Merhaba arkadaşlar. Bugün ablamın doğum günü. Oraya gidiyoruz. Hediyelerimizi de aldık. Eşimle beraber ablamın doğum gününe gidiyoruz. Hava da çok soğuk. Bugün soğudu bayağı bir. Yağmur da var. Çiseliyor. Akşam ablamın doğum günündeyiz. Arkadaşlar, ablamın pastasını da, ev pastası, öyle ev yapımı pasta. Ece de burada. Ece'nin makyajına bakın arkadaşlar.
Parlıyor, parlıyor.
Parlıyor, parlıyor. Kuzumuz Ece.
<laughs> Hadi şarkıyı açalım.
Hadi hep beraber.
Ya açıyordun, ne oldu? İyi ki doğdun.
Doğum günün kutlu olsun Merviş.
Bir dilek tut.
Kutlu olsun ablam.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın
Ablam.
Buradan koşuldu.
Mutlu yıllar ablam.
Hoş geldin.
Nice mutlu yıllara.
Değil mi? Bir, iki, üç. Efendim. Amin.
Gel abi, sen de çekeyim. Geç ablamın yanına.